Oturun. Muammer'e üzüldüm. İlla ki bu çıktığımız yolda kaybedeceklerimiz olacaktır. Geride kalanlara düşense kayıpları güzel yad etmek. Ailelerini el üstünde tutmak. Enişte, Muammer'in ailesine başsağlığı dileklerimi iletin. Bütün ailesiyle de ilgilenin.
Sen merak etme İlyas.
Vallahi ben sizle gurur duydum. Abim de tek tek öpüyor gözlerinizden.
Ellerinden öperiz abi.
Eyvallah.
Çıkıyoruz gençler.
İlyas,
Buyur Fahri Baba.
bu olanlar abinin kontrolünde mi?
Benim kontrolümde. Ha yok. Abinin haberi var mı diye soruyorsan
Onu soruyorum.
yapacaklarımdan yok. Ama sonuçlarından var. Benimle misin Fahri abi?
Abine sorayım, cevap veririm.
Sana da yakışanı bu zaten. Enişte o Hatice abla bugün bir şeyler söyledi.
Ne gibi bir şey?
Emekli olmak istiyormuşsun.
O ne demek şimdi?
Emekli olup abimle beraber olacakmışsın falan filan. Sen böyle bir şey karınla mı söyletiyorsun bana?
Benim karım gerçekten sana böyle bir şey mi söyledi?
Yalan mı söyleyeceğim?
Bitti.
Ne bitti?
Ben boşarım Hatice'yi. Bu iş bitti.
Ya boş boş konuşma, ben zaten gereğini söyledim. Uzatma.
Uzatmayacağım. Bitti bu iş.
Bitmişmiş. Teyzemin kızı, teyzemin. Nereye boşuyorsun?
Sen benim tersimi bilmiyorsun İlyas.
Sen benim tersimi biliyorsun enişte.
Ya işte işin en fenası da üzgün değilim Özgürcüğüm. Sadece öfkeliyim.
Ablacığım, sorun başkasında değil. Sen de
Niye yine bendeymiş?
acelecisin. Sana ilk günde dedim. Ateşi tanımıyorum. Önce iyice bir tanı, ondan sonra karar ver diye.
Sen İlyas'ı tanıyor musun Özgür?
Tanıyorum. Nerede ne yapacağını, ne diyeceğini ya da ne demeyeceğini biliyorum.
Al işte İlyas geliyor. Söyle bakalım ne diyecekmiş. Tanıyor musun ya?
Eğer sen burada olmasaydın, bugün güzeldi ama değil mi derdin. Kendince piknikte gönlümü hoş etti ya. Ama senin moralin bozuk diye ben yoruldum çıkalım mı diyecek.
Selam. Ben de sizinle kalıp kafa dağıtmayı çok isterdim ama çok yorgunum. Gidelim mi Özgür?
Çıkalım hayatım.
Ben biraz daha burada kalacağım.
Doğru yerdesin. İyi geceler. Bugün güzeldi ama değil mi?
Evet hayatım. Teşekkürler her şey için.
Ay şöyle net bir adam nereden bulacağım ya?
Net konuşuyorum Hatice. Bu iş bitti. Bitti.
Ha, bittiyse bitti, cehennemin dibine kadar.
Ben arkamdan enişte korktu, kaçtı, emekli oldu dedirtecek adam mıyım Hatice? Ha? Ne mermi yemişim ne başıma bir şey gelmiş. Bu ayrılık nereden çıktı?
Ya sana kimse bırak demedi. Gel buraya Hızır'ın yanında dur dedik.
Kim dedi kim? Dayı mı dedi, teyze mi dedi, kim dedi?
Ben dedim.
Ha işte onu demeyecektin Hatice. Boşadım seni.
Sen kimsin beni boşuyorsun lan? Ben seni boşadım.
Ver.